Face in your face.
Herkese merhaba. Çift maç haftasında heyecan devam ediyor. Bugün oynanacak dört karşılaşmayla beraber yirmi ikinci haftaya başlıyoruz. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca yorumlar kısmında da bu akşamki maçlarla ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlerin de fikirlerini açıkçası merak ediyorum. Katıl'da sadece Euroleague değil, hafta içi ve hafta sonu tüm organizasyonlardan paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için Katıl'dan kendinize uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Milano Partizan. Milano üst üste dokuz maçta sekiz galibiyet alarak çok iyi bir hava yakaladıktan sonra ard arda üç maç kaybetmişti. üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından son üç maçı kazanarak yeniden çıkışa geçtiler. Asvel ve Maccabi Tel Aviv deplasmanlarında kazandıktan sonra çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde iç sahada Alba Berlin karşısında da çok rahat kazandılar. Üçüncü çeyrekte kurdukları üstünlükle maçı kopardılar. Çok yüksek yüzdeli hücum ettiler. Shavon Shields, Nikola Mirotic ve Zach LeDay üçlüsünden toplam elli beş sayı buldular. Leandro Bolmaro da çok verimli oynadı. Özellikle Nikola Mirotic ve Zach LeDay ikilisi zaten sezon başından beri takımı sürüklüyorlar. Fakat Shavon Shields yaşadığı sakatlık problemlerinden sonra onun da ritmini bulması ve devreye girmesi Milano için çok önemli oldu. Partizan ise maç fikstürünün ilk mücadelesinde Asvel deplasmanında eksiklerine rağmen çok farklı kazandı. Alexia Pokusevski dışında süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. dokuz farklı oyuncudan toplam yirmi yedi asiste ulaştılar. Top kayıplarını da çok iyi kontrol ettiler. İki takımda da bu karşılaşma öncesi eksikler var. Milano'da Josh Nebo'nun uzun süreli sakatlığı devam ediyor. Fabian Casolya bu akşam forma giyemeyecek. Son maçı kaçıran Nenad Dimitrijevic'in ise oynama durumu belirsiz. Partizan tarafında ise Vanja Marinkovic, Frank Ntilikina ve Duane Washington forma giyemeyecek isimler. Son sekiz iç saha maçında kendi evinde doksan iki sayı ortalaması tutturan Milano'nun yine iç sahada yüksek skor üreteceğini tahmin ediyorum. Milano'nun minimum seksen beş sayı bulmasını bekliyorum. Sıradaki maçımız Paris Basketbol, Maccabi Tel Aviv. Paris beş maçlık mağlubiyet serisinin ardından iç sahada çekişmeli geçen mücadelede Anadolu Efes'i mağlup ederek nefes aldı. beş farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Reboundlarda çok büyük bir problem yaşamalarına rağmen rakibe çok fazla top kaybı yaptırdılar. Yakubu Ouattara bu sezon ikinci kez çift tane sayıları gördü. Michael Jantunen üst üste önceki yedi maçta toplam yirmi ikide sıfır üçlük attıktan sonra son maçta iki üçlük isabeti bularak kendisini de bulmuş oldu.
Bu sezon playoff yarışının uzağında kalan Maccabi Tel Aviv ise son on dört maçın on ikisini kaybetti. Partizan ve Milano karşısında alınan ağır yenilgiler sonrası çift maç fikstürünün ilk ayağında Real Madrid deplasmanında kazanabilecekleri maçı kaybettiler. Hücum tarafında harika maç çıkarsalar da galibiyet için yeterli olmadı çünkü savunma tarafında yine rakibi durduramadılar. Tüm takımlara karşı problemi yaşıyor Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv Real Madrid maçında ekstra performans ortaya koyarak çok fazla yıprandı. kırk sekiz saat geçmeden çıkacakları bu mücadelede çok agresif ve fiziksel oynayan Paris karşısında işlerini epey zor görüyorum. Ben Paris'in kendi evinde yüksek enerjisiyle kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Asvel Alba Berlin. Asvel yakaladığı çıkışın ardından son dört maçta üç mağlubiyet aldı. Virtus Bologna ve Milano yenilgileri sonrası geçtiğimiz hafta Anadolu Efes deplasmanından ekstra bir galibiyet çıkartmışlardı. Maç fikstürünün ilk ayağında kendi evlerinde Partizan karşısında ağır bir yenilgi aldılar. Theo Maledon altıda sıfır saha içi isabetiyle oynadı. Melvin Ajinça dışında takımın geri kalanı on sekizde iki üçlük attı Asvel'de. Reboundlarda da büyük bir problem yaşadılar. Alba Berlin ise Euroleague'de son sıraya demir attı. Geride kalan yirmi bir maçta sadece üç galibiyetleri var. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında son çeyrekte yedikleri on dört ikilik seriyle teslim olmuşlardı. Salı günü Milano karşısında da ilk yarıda skorun içinde kalsalar da üçüncü çeyrekte havlu attılar. Asvel'de Kaodi ve Ndiaye'nin sakatlıkları devam ediyor. Joffrey Lauvergne'in oynama durumu belirsiz. Alba Berlin'de ise Justin Bean'in sakatlığı sürüyor. Luis Olinde, Malte Delow ve Matteo Spagnolo'nun oynama durumları belirsiz. Asvel son maçtaki ağır yenilgi sonrası kendi evinde mutlaka reaksiyon göstermek isteyecektir. Ben iki takımın da mücadele hücumda etkili başlangıç yapmasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor görebiliriz. Bugünkü son karşılaşmamız Real Madrid, Olympiakos. Sezona çok kötü bir giriş yapan Real Madrid son altı maçını kazanarak yükselişe geçti. Üst üste aldıkları farklı galibiyetlerin ardından salı günü iç sahada Maccabi Tel Aviv karşısında beklediğinden daha fazla zorlansalar da hata yapmadılar. Savunmada rakibi durduramasalar da hücumda çok rahat maç çıkarttılar. Facundo Campazzo, Mario Hezonja ve Dzanan Musa üçlüsünden toplam yetmiş altı sayı buldular. Olympiakos ise Euroleague'de liderliğini sürdürüyor. Çift maç fikstürünün ilk ayağında Baskonya deplasmanında epey çekişmeli geçen mücadeleyi uzatma sonunda kazandılar ve galibiyet serilerinde altı maça çıkardılar. Sasha Vezenkov her maç takımın hücumuna sürüklemeye devam ediyor. Nigel Williams-Goss da Thomas Walkup'ın yokluğunda çok iyi maç çıkarttı. Shaq McKissic ve Mustafa Fall da harika oynadılar.
Real Madrid'de Gabriel Deck dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Olympiakos tarafında ise son maçı kaçıran Thomas Walkup ve Tyler Dorsey bu akşam da yine forma giyemeyecekler. Özellikle Thomas Walkup'ın yokluğunun onlar için bu maçın üzerinde çok kritik olduğunu düşünüyorum. Salı günü Baskonya deplasmanında bahsettiğim gibi uzatma sonunda kazanırken fazlasıyla yıprandılar. Williams Goss otuz üç dakika, Vezenkov kırk dakika, Mustafa Fall otuz bir dakika, Evan Fournier kırk dakika ve Shaq McKissic de otuz beş dakika parkede kalmak zorunda kaldı. Ana oyuncuların tamamı neredeyse çok fazla süre aldılar ve kırk sekiz saat geçmeden şimdi Real Madrid deplasmanına çıkacaklar. Fiziksel yorgunluğu fazlasıyla hissedeceklerini düşünüyorum. Real Madrid ligin ilk yarısında kaybettiği takımlara karşı ikinci devrede rövanşları almaya devam ediyor. Bayern Münih, Zalgiris Kaunas, Maccabi Tel Aviv ilk yarıda mağlup oldukları takımlardaki son üç maçta ilk yarıda gidip kaybettikleri takımlara karşı kazanmayı başardılar. Olympiakos deplasmanında da ligin ilk yarısında kaybetmişlerdi. Olympiakos karşısında da kendi evlerinde rövanş almak isteyeceklerdir. Ben Real Madrid'in kendi evinde kazanacağını düşünüyorum.
Euroleague'de bu akşam oynanacak karşılaşmaları sizler için yorumladım. Günün teklisi, günün ikili seçimleri ve tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için de katıldan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın.